Evet arkadaşlar, ben Ahmet Çınar, Hatay Hassa Güreş Antrenörüyüm. Kor egzersiz antrenmanımızın üçüncü periyodundayız. Yani bu üçüncü haftası. Gene konumuz kor egzersizleri. Gene başlıyoruz ısınmaya. Bir dakika boyunca yerimizde koşma. Bunu üç set halinde yapabilirsiniz. yirmişer saniye. Eğer çok enerjiniz varsa otuz saniye iki set yapabilirsiniz. Sonra bu hareketi bir dakika boyunca. Evet, bunu yaptıktan sonra gene squat otuz tane. İster on yapın, ister on beş on beş iki set yapın, isterseniz bir set otuz yapın. Ondan sonra ayak bileğinden başlıyoruz. Her bir eklem yerine on saniye çevireceğiz. Sağa sola. Diz. on kere otur kalk. Bel sağ tarafa on saniye, sol tarafa on saniye, sağ sol on saniye, ön arka on saniye. Kollar ön tarafa on saniye, on saniye geriye makas yapıyoruz. on saniye. Şunu yapabiliriz ekstradan on saniye. Omuz ısındı, bel ısındı, diz, ayak bileği ısındı. Şimdi dirsek. on saniye sağ, on saniye sol. on saniye sağ, on saniye sol. Bunu öne geri de yapabiliriz dirseğimizi. on, on saniye. Sonra omuz ön tarafa, geriye, aşağı yukarı. Parmaklar, bilekler. Sonra boyun sağ tarafa, sol tarafa, onar saniye. Sağ sol, ön arka. Evet, ısınma bitti. Isınma bu kadar. Şimdi hareketlerimize geçelim. Geçen hafta şu hareketi yapmıştık. Şimdi bu hareketi biraz zorlaştırıyoruz. Bu hareketten şunu yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraftan otuz saniye dinlenebiliriz her hareketten sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu hareket bu bölgeyi sıkılaştırmaya yarayan hareket. Zaten bu kor egzersizi kilit noktası karın kasları. Evet, ikinci hareketimiz bu dizimizi, bu dirseğimizi, dirseğimizi dizimize şu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraftan gene aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi tam tersi. Bu dizimizi, dirseğimizi bu dizimize tam çapraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öbür tarafı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, bu hareketleri üçer set yapıyoruz her birine. Her hareketten sonra otuz saniye dinleye-, dinlenebiliriz. Çok yorulursak hareketten harekete geçtiğimizde bir dakika dinlenebiliriz. Bu haftaki dersimiz de bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere.